Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, sahabe hayatları köşemizde bugün yine muhteşem bir konuğumuz sizlerle beraber olacak. Bir önceki videomuzda Enes bin Malik'i işlemiştik ve Enes bin Malik'in muhterem annesi Ümmü Süleym'i inşallah Teala sizlere tanıtacağız, aktarmaya çalışacağız İnşallah Teala. Kıymetli dostlar, bu sahabemizi tanımadan önce, sizlere tanıtmadan önce aşağıda bulunan butonlardan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve şöyle güzel bir beğeni yapın. İnşallah Teala bu serinin devamı gelsin ve bu video daha fazla insana ulaşsın diyerekten beğenileri eksik etmeyin. Yorum kısmında da bizlere görüşlerinizi bildirerek destek olabilirsiniz. Hazırsak konuğumuzu sizlere tanıtmaya ya Allah Bismillah başlıyoruz. Ümmü Süleym, asıl adı Gumeysa binti Milhan, yani Malik. Halid el-Ensariye el-Hazreciye olan Ümmü Süleym. Enes bin Malik'in annesiydi. Nesebi Hazreç kabilesinin bir kolu olan Neccar oğullarına dayanmaktaydı. Ümmü Süleym cahiliye döneminde Malik bin Nadır ile evlendi ve bu evlilikten Enes bin Malik doğdu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicret ettiği günlerde Ümmü Süleym oğlu Enes radıyallahu anh'ı alıp onun yanına götürdü. Vaktiyle Hanne'nin kızı Meryem'i mabedin hizmetine adadığı gibi o da oğlu küçük Enes'i Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetine adamıştı. Bu sayede bütün ahlaki meziyetlerle bezenebilirdi küçük Enes. Ümmü Süleym oğlunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetine verirken aslında onu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesine emanet etmiş oluyordu. Böylesine zeki bir çocuğun kendi yanında gönüllü olarak hizmet etmeyi istemesi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi o kadar memnun etmişti ki Efendimiz aleyhissalatü vesselam Enes'i en zor şartlarda bile yanından ayırmamıştı.
Dul kalan Ümmü Süleym, Ebu Talha el-Ensari'nin evlenme teklifini kabul ederek onunla evlendi. Ve bu evlilikten de Ebu Ümeyr ve Abdullah adlarındaki çocuklar doğdu. Hurmanın bereketli bir gıda olduğunu belirten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, küçük yardımcısı Enes'in yeni doğan kardeşini de tahnik denilen bir gelenekle karşıladı. Annesi Ümmü Süleym'in bebeği henüz emzirmeden önce kendisine verip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gösterdiğini anlatan Enes sözlerine şöyle devam etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bulduğumda zekatlık hayvanları damgalamakla meşguldü. Beni görünce galiba Ümmü Süleym doğum yaptı dedi ve hemen elindeki damga aletini bıraktı. Ben de bebeği onun kucağına koydum. Medine'nin acve hurmasından bir tane isteyen Allah Resulü hurmayı bebeğin ağzına tuttu. Hurmanın tadını alan bebek onu yalamaya başladı. Bunun üzerine Ensar'ın hurmayı nasıl sevdiğine bir bakın buyuran Allah Resulü yavrunun yüzünü okşadı ve ona Abdullah ismini verdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadece Enes bin Malik'in mescide ya da hane-i saadete gelerek gününü paylaşmasıyla yetinmez. Başta annesi Ümmü Süleym olmak üzere Enes bin Malik'in akrabalarını ziyaret etmekten de hoşlanırdı. Onun evinde yemek yer, öğle uykusuna yatar ve ev halkına cemaatle namaz kıldırırdı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendi eşleri dışında evine tek başına girdiği tek ev Ümmü Süleym'in eviydi. Zira Ümmü Süleym Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin süt teyzesi oluyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme onu ziyaretin sebebi sorulunca ben ona karşı şefkat besliyorum. Zira kardeşi Haram bin Milhan Biri Maune'de benim askerlerimle birlikte cihad etti buyurmuştur. Bir gün Ebu Talha'nın Enes'i Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme göndererek onu yemeğe davet ettiği, fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ehli suffeden 70 ya da 80 sahabeyi de yanına alıp Ebu Talha'nın evine gittiği, evde birkaç kişiye yetecek kadar yemek bulunduğundan Ebu Talha'nın telaşlandığı, Ümmü Süleym'in Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem varken telaşlanmaya gerek olmadığını söylediği Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yemeğin bereketlenmesi için dua edip sahabileri onar kişilik gruplar halinde sofraya oturtunca hepsinin karnının doyduğu rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yönetici olarak bütün Müslümanlarla dini ve siyasi bağlılık sözleşmesi yapıyordu. Bu biatlerde hanımlardan da söz alınıyordu. Mümtehine suresinin 12. ayetinde sıralanan hususlarda hem muhacir hanımlardan hem de Medineli hanımlardan biat alınmıştı. O gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat edenler arasında Ümmü Süleym de vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Ümmü Süleym'in de aralarında bulunduğu kadınlar toplum hayatında en meşakkatli, en zor ve en tehlikeli olan savaşlarda dahi yer alıyorlardı. Uhud Savaşı'nda Müslümanların bozguna uğradıkları dehşet anlarına dair o zamanlar henüz bir çocuk olan Enes bin Malik'in zihninde daha sonraları izleri silinmeyecek bir tablo kalmıştı. Annesinin cesaretini unutamıyordu Enes. Annesi Ümmü Süleym, Hazreti Ayşe ile birlikte eteklerini toplamış, omuzlarında su kırbalarıyla savaş meydanlarında bir oraya bir buraya koşturup duruyorlardı. Kırbağalarda taşıdıkları suyu yaralı askerlere içiriyor. Kırbağalar boşaldıkça yeniden doldurup askerlerin arasına karışıyorlardı. Ümmü Süleym'in diğer hanımların sormaya cesaret edemediği bazı konuları da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sorup öğrendiği rivayet edilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem pek çok vesileyle Ümmü Süleym için dua etmiştir. Ümmü Süleym'in hangi tarihte vefat ettiği bilinmemekle beraber Hazreti Osman radıyallahu anh'ın hilafet yıllarında hayata gözlerini yumduğu anlaşılmaktadır kıymetli dostlar. Evet kıymetli dostlar, bugün sahabe hayatları köşemizde Enes bin Malik radıyallahu anh'ın muhterem annesi Ümmü Süleym konuğumuzdu. Umarım sizlere güzel bir şekilde tanıtmaya, aktarmaya çalışabilmişizdir. Kıymetli dostlar, buraya kadar dinleyen dostlar, halen abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve şöyle de videodan çıkmadan güzel bir beğeni atmayı lütfen unutmayın dostlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Bir sonraki sahabe hayatları serimizde sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.